Selam dostlar, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunumuza gelen altın hafıza mücadelesini yapacağız İnşallah. Yanımda Eren var ve bir yanımda Atahan var. Onlarla beraber bu etkinliği başarmaya çalışacağız dostlar. Video içerisinde kullanmış olduğumuz kompları sizler de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Dikkatinizi çeken bir hususa değineyim. Sakın random girip yapmayın, zorlanırsınız. Random girmek hiçbir zaman iyi değildir. Tabii kendinize güveniyorsanız random girebilirsiniz ama bence random girmeyin. Arkadaşlarınızla beraber bu etkinliğe katılıp kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Etkinliğin çok zor olduğunu düşünmüyorum. İnşallah biz de kazanırız da sizlere bu videoyu sunarım. Hızlı bir şekilde maçlarımıza başlayalım. Ay, arkadaşlar ilk maçımız, videoyu sonuna kadar izlemeye özen gösterelim lütfen. Şu an ekrana bir önceki videomuzun istatistikleri çıkmıştır. Sizler de eğer videolarımızı sonuna kadar izlerseniz yani ekrana çıkan videomuzun istatistikleri gibi bütün oklar yeşili gösterir. Bütün oklar yeşili gösterirse istatistiklerde YouTube amca bizi daha çok sever ve bizi daha çok önerir. O yüzden like'larınızı atmaya ve videoyu sonuna kadar izlemeye özen gösterirseniz mutlu olurum. Teşekkür ederim. Map'imiz bu map, ismini bilmiyorum bu haritanın. Ama burada kullanılan en büyük komplardan bir tanesi Eve ve Tick kompu. Bir tane de mid karakteri. Yani mid'e Brock, Piper alabilirsiniz. Keza sol lane'e de Brock, Piper alabilirsiniz. Ama mid'de kesinlikle bir tane nişancı karakter olmak zorunda. Bu Eve olabilir, Piper olabilir.
I am your forever friend.
Şöyle bir tıklayalım abi. Ödüllerimizi şöyle alalım abi. İkinci maça geçelim. Eren'cim hadi. Evet, basketbolun son map'ine geldik. Bir elektrik kesintimiz oldu. İkinci maça dair herhangi bir kayıt yok. Ya Eren. Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım. Elektrik kesilir, adam AFK kalır. Eren. Eren AFK kalma abicim ya.
3 puan da yapıştırırım ha, 3 puanı. 3 puanı yapıştırırım valla. Aynen Eren. Eren'cim aynen abi. Aynen. AFK kal. Aynen öyle devam abi. Aynen devam. Aynen o mükemmel ya. AFK kalın abi. Devam abi. Devam devam. AFK kalın abi. AFK kalın. Ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlam. Üzerimde benim bir lanet var ya. Nerede bir lanet var benim üzerimde ya. Bugün kesin 50.000 kupa da olamayız abi. Kesin bugün 50.000 kupa da olamayız abi. Aynen. Aynen öyle. Aynen devam. Devam devam devam. AFK kalmaya devam. Yok abi ya, gerçekten benim şansım yok ya. Bana da gelmiş, bundan masayı kıramıyorum demiş. Kırarsın be 12. ay geçince. Arkadaşlar hoş geldiniz. 500 like'ı geçtiğimiz takdirde sandık açılım videosu yapacağız. Bilginiz olsun, yayın sonu.
I'm so gonna win everything.
Geldik son temizlik map'ine arkadaşlar. Aldığımız kompu siz de alabilirsiniz ama şöyle spike yerine Tara, nacizane Tara yapabilirsiniz. Tara daha iyi olur. Ama tabii ki de Spike de olabilir ama Tara daha iyidir diye düşünüyorum. Bilginiz olsun.
Try some zombie by me.
Edgar Reis sen ne yapıyorsun ya? Çılgın çocuk. Gel lan buraya. Son. Şöyle sonumuzu aldık. Güzel.
Bad. Oh my god.
Şimdi geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere abi.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ben burada Eve oynamak istiyorum. Evet, geldik son maçımıza. Karşımıza Kraliçe diye Kraliçe nickli bir adet baz karakterimiz var.
Oh my, oh my!
Sanki kaybedeceğiz gibi geliyor bana ama hadi hayırlısı.
Hurt a mother.
Sanki kaybedeceğiz gibi geliyor bana ama hadi hayırlısı bakalım. Bu rakipler birazcık bekleyerek oynuyorlar. Bekleyen oyuncular demek ki bir şey bekliyorlar yani.
I am your forever friend.
İyiler ki bekliyorlar diye düşünüyorum.
Get 'em, kid!
You're grounded! Mind your language. How adorbs!
Güzel, at bakayım. Güzel. Arkadaşlar yok yorumlarınızı okuyacağım.
Useful and mostly harmless.
Evet, golümüzü attık. Böyle rahat rahat, keyifli keyifli oynamaya çalışacağız bakalım. İnternetimiz donmazsa, inşallah internetimiz çökmezse,
Oh dear, now I have
İnşallah şöyle bir internetimiz çökmezse, internetimiz bir ölmezse, inşallah bir oynayacağız, yapacağız. Bu sporu biz yapacağız da işte inşallah bir internet bizi salarsa.
useful.
Arkadaşlar bakın, bu rakip ciddi bir rakip. O yüzden birazcık ciddi oynayın. Bunlar oynuyorlar yani, adamlar oynuyorlar bak. Ulti multi atıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Yani takım arkadaşlarım birinin interneti kesilir. Birine bir şey olur.
Look at this primitive life form.
Allah'a emanet oynuyoruz resmen. Resmen Allah'a emanet oynuyoruz abi.
Playtime, kids!
Ya resmen Allah'a emanet oynuyoruz abi. Rakip de bot gibi oynuyor ha, bot. Çok iyi oynamıyor derken buradan bu galibiyeti de aldık abi. Güzel. Yani mega kutu için sevindim. Emoji zaten kullanmıyorum. O yüzden çok da bir önemi yok. Ama mega kutu için sevinçliyim.
I am your forever friend.
Böyle mega... Oy, 158 mi? En sevdiğim. En sevdiğim güç puanı abi. Hemen şuradan belleğe veriyoruz. 11 seviye belleği için. Şuradan da bir adet emojimizi alıyoruz. Arkadaşlar böyle bir dakika. Şöyle vereyim abi chat'i ekrana. Şöyle chat'i de ekrana vereyim abi. Şöyle chat'i de ekrana vereyim abi. Arkadaşlar şu an yayındayız dediğim gibi. Arkadaşlarımız hayırlı olsunları falan yazıyorlar. Bir etkinliğimizin daha sonuna geldik. Sevgili Atahan'a, Atahan'a, Atakan'a, Atahan'a, artık hangisi olduğunu karıştırıyorum. Atahan olması gerekiyor. Atahan'a buradan teşekkür ediyorum. Bir de Eren'e de çok çok teşekkür ediyorum. Zaten yan tarafta chat'i görüyorsunuz. Herkes hayırlı olsun, selam, YouTube'a selam, ünlü oldum falan filan yazıyor. Annesine selam gönderen bile var arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz, umarım keyif almışsınızdır. Elektrikler kesildi, internetler gitti ama derken etkinliği başarılı bir şekilde bitirdik dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bye bye.